Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bsboxsim ikinci bölüm, ikinci sezon birinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Allah'a şükür oyunu yükleyebildim. Yani hesap silip tekrar yükleyecektim de yerim yoktu. Yani depolama alanı yoktu. Öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benden OnLive'a başladım. OnLive'dan Sarı Slime yazarsınız şeye, kullanıcı adına bulursunuz. Hatta şöyle göstereyim. Hatta şöyle göstereyim. Yani Sarı Slime böyle yazarsınız bulursunuz beni arkadaşlar. Veya I D'mi yazarsanız siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Neyse. Arada canlı yayınlar yapıyoruz oradan. Takip etmeyi de unutmayın. Bir de oradan coin atmayı da unutmayın. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa maxlayacağım. Ama ondan önce kutu açmam gerek ve çünkü Piper'ın yükselmesi gerek, çünkü çok zor yaparım yirmi rütbeyi. Herkesi yirmi rütbe yapacağım. Bu arada arkadaşlar hesabıma şey geldi, Piper, Tara yedi yazdı Megakutu'dan, inanamıyorum. İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Bayağıdır karakter vermedi. Rağmen Tara'yı mı verecekti? Başından beri ya. Tara verdi vallahi arkadaşlar. Tara verdi. <laughs> Allah'ım. Bu nasıl bir şey? Bunda bütün karakterler var arkadaşlar. Sadece Mortis yok. Mortis bekliyoruz. Bana ne zaman çıkacak acaba? Mortis bey. Aa, Mortis çıktı bana. Şimdi hatırladım. Mortis çıktı bana arkadaşlar. Mortis çıktı. Bütün karakterler var. Ama kupam max değil. Neyse hadi bakalım. Rosie nereye kadar kasılırsa oraya kadar kasacağız artık. Hadi bakalım. Devam devam. yirmi rütbeden yüksek de kasacağız. Arkadaşlar bu arada Surge'ü de aldım. Surge otuz beş rütbe ve max. Bakın. iki yıldız gücü de var. bin iki yüz elli altı kupada. Neyse. Kaç kupayız? on bin. on beş, on üç bin. on beş bin kupa yapacağız. Bugünlük. on beş bin kupa yapacağız arkadaşlar bugün. Bunu on beş bin yapacağız. Şey de çıktı zaten. Karakterleri maxlamak için taşımı da biriktireceğim. Çünkü arkadaşlar karakter yani bir de ondan sonra şey yapacağım. Yeni karakter yeni karakter gelirse oyuna şey yapacağım. Bundan sonra bu hesapta oynayacağım artık. Yani bu hesabı silmeyeceğim. İkinci, üçüncü sezonunda bu hesaptan oynayacağız.
Neyse. Bir tane daha açtım. Hala kasılıyor ya. İnanılmaz. Neyse bu kadar kasılacak, kasılıyor Rosa. Tamam. Mega kutu açmayacağım. Şey biriktireceğim. Kasmayı biriktireceğim. Son şeye kadar.
No rest for the wicked.
Spike kasalım. yirmi beş rütbeye kadar. Yani beş yüz kupa neredeyse. Ama yok artık iki yüz kupa kastı hemen cik. Ya reklam geldi yine ya. Olsun, çabuk geçiyor bu da. Neyse arkadaşlar on beş bin kupa hedefimiz. Hedefimiz on beş bin kupa. Ve şu anda on dört bin dört yüz yirmi üç. on beş bin az kaldı. Oo, şey puanları da biriktireyim mega kutuya. Vazgeçtim artık, harcamayacağım. Evet. Evet, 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 evet. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hmm, mega kutu teklifi var lan. Arkadaşlar kırk dokuz taşa bir mega kutu. Ne diyorsunuz siz? Brawl Stars'ta böyle bir şey geliyor. kırk dokuz taşa kırk dokuz mega kutu. Hata yaptı orada Supercell. Bu da hata yaptı ama bu şey değil. Supercell'in yaptığı oyun değil. Biliyoruz. Herhalde bro şey yapar. Ne diyeyim, beş yüzden beş yüz elliden fazla kasar. Oo, oo altı yüz oldu, altı yüz. Devam devam. Rütbe atlamaya devam. Evet, devam devam devam. Bir mega kutu açabiliyoruz. Karakter gelmeyecek artık. beş yazacak. Neyse. Sırayla işte.
Geology rocks!
Biliyorsunuz siz. Neyse aksesuarlar da daha tam değil. Ondan aksesuar çıkarmak için de kutuları biriktiririm. on beş bin olduk. on beş bin olduk. Şimdi yirmi bin. Yok, kupa yolunu bitirelim yeter artık. yirmi beş bin yapalım ya. Yeter artık, bıktım. Bıktım, sonra kutuları açacağım zaten. Sonra şey gerek yok. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardır. Daha fazla sözü like atıp unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.